Aryan. Biliyordum Aryan. Başından beri ailemize ihanet ettiğini biliyordum.
Ben kimseye ihanet etmedim.
Öyle mi? Bu ne? Ne bu? Bu paketi masaya Vyom'un koyduğunu ve senin aldığını gözlerimle gördüm Aryan. Şimdi gerçeği söyle. Yoksa Vanş'a gidip gördüklerimi anlatacağım.
Ya hayır hayır, lütfen bunu yapma. Lütfen ona söyleme Riddhima. Riddhima yenge.
Gerçeği anlat.
Bu kötü bir şey değil, tamam mı? Buna mecburdum.
Mecbur muydun?
Çünkü benim fazlasıyla borcum var. Tamam mı? Borcumu ödemezsem beni hayatta sağ bırakmazlar Riddhima yenge. Bunu Vansh abime söyleyemezdim.
Vyom'dan mı yardım istedin? Onun iyi bir insan olduğu için mi sana yardım ettiğini sanıyorsun?
Nasıl biri olduğunu biliyorum.
Bana yalan söyleme.
Yalan söylemiyorum Riddhima yenge. Vyom'un borcumdan nasıl haberdar olduğunu bilmiyorum. O bana tuzak kurdu. Ve biliyor musun, dün gece de havuz kenarında Vyom'dan kolyemi almaya gittim. Seni itenin kim olduğunu bilmiyorum.
Bana yalan söyleme Aryan. Seni kaçarken gördüm.
Evet, oradaydım. Ama seni ben itmedim.
Peki tamam. Sen veya başka biri itti. Bunu bir kenara bırakalım şimdi. Sana Kara Mamba diye hitap eden biri vardı. Niye? Çünkü ailemizin içindeki sinsi yılansın.
Ne Karamamba mı?
Sanki bilmiyormuşsun gibi yapma. Telefonundaki mesajı bizzat gördüm. Sana Kara Mamba diye hitap ediliyordu. Çıkar telefonunu.
Dinle. Karamamba mevzusunu sen başlattın değil mi? Hatırladın değil mi? Karamamba deyip duruyordun o gün.
Aryan bırak ben sana bir şey göstereyim. Çıkar hadi telefonunu.
Al. Bak, kendin bak. İşte, hani Karamamba?
Tabii ki hemen silmişsindir. Aptallık bende.
Dinle. Eğer mesaj orada değilse nasıl silebilirim ha? Karamamba'nın ne olduğunu bilmiyorum. Karamambaymış.
Bu hala bitmedi. Seninle tekrar konuşacağız.
Kusura bakma doktor, meşgulüm.
<laughs> Riddhima.
Gayu, sen kaçmamış mıydın?
Dinle. Senin doktor artık yok.
Gayu, doktora ne yaptın?
Zavallı adam güçsüzdü. 2-3 bıçak yedi. Evet. Sonra da öldü.
Olamaz.
Şimdi ne yapacaksın?
Gayu, dinle.
Şşş. Şimdi sen beni dinleyeceksin. Seni uyardım. Beni burada tutamazsın demiştim sana. Ama yok. Sen beni dinlemedin. Bak, doktor canından oldu işte. Riddhima artık hatırlatmama gerek yok değil mi? Ama ölüm yaklaşıyor. Vansh. O şanslı kişi Vansh'mış. Sonra sen de bebeğinle beraber öleceksin Riddhima.
Gayu sus. İstediğini yap. Ne bebeğime ne de Vanş'a bir zarar veremeyeceksin. Bunu unutma. İstediğin kadar çabala. Kalkan gibi karşındayım.
<laughs> Benim zavallı ve tatlı Riddhima'm. Hatırlıyor musun? Sen çocukken yetiştirme yurdunda da sürekli böyle şeyler söyleyip dururdun. Bak Gayu, ne yaparsan yap beni korkutamazsın derdin. Senden hiç korkmuyorum derdin. Ama gece yine seni korkuttuğum zaman da korkardın Riddhima. Niye? Çünkü sen korkaksın ve hep korkaktın da. Biliyorsun bu oyunda şampiyon benim. Sen korkaksın, ben şampiyonum. Bu yüzden şimdi beni tehdit etmeye falan kalkma, tamam mı? Her zaman aksi şeyler söylüyor olsan da sen hep korkaktın, öyle de kalacaksın.
Öyle sanmaya devam et. Ben o geceleri korkuttuğun Riddhima değilim artık. Ama sen hala herkesi korkutmak isteyen Gayu'sun. Neyse. Sen ne kadar çabalarsan çabala, ben de elimden geleni yapacağım. Vansh? Ne oldu?
Basketbol becerin çok kötü canım.
Sen az önce çok sinirli değil miydin? Şimdi de basketbol mu oynayacaksın?
Ne derler bilirsin.
Ne?
Her zaman öfkeni atacak bir yol bulman gerekiyor. Bilirsin, rahatlamalıyız. Ama senin basketbol becerin çok kötü.
Aa, öyle mi?
Evet.
Sanırım haberin yok. Ben bunu oynadığım zaman tüm öfkemi kusuyorum Vansh.
Demek öyle diyorsun.
Evet.
Pekala, göreceğiz.
Ah! Vansh! Hile yaptın.
Ne olmuş? Aşk ve basketbolda her şey mübahtır. Bir film vardı. İzledin mi? Kuç Kuç Hota. Düşmanın karşına ne engel koyarsa koysun, her ne yaparsa yapsın, sen dikkatini dağıtmamalısın. Skor, ben bir ve sen tatlısın.
Adil değil.
Topu tut. Birinin tepesi atmış anlaşılan.
Çok sıcak değil mi?
Kesinlikle. İyi misin? İçelim. Riddhima, bir şey diyeceğim. Hadi ama aşkımız için meyve suyunu iç.
Sen merak etme.
Öyle mi?
Evet.
Ama içmiyorsun.
Ben burada içmek istemiyorum.
Tamam, yer değiştirelim. Bu da fena değilmiş aslında. En sevdiğin yer burası mı? Ha?
Öyle.
Sana bir şey söylemek istiyorum. Dinle.
Sıcak oldu. Bekle.
Gel, otur. Riddhima, bak beni dinle. Gözlerime bak. Riddhima, Sara kim?
Riddhima duymuyor musun? Sara kim diyorum sana? Riddhima, uyuma.
Seni seviyorum. Goa'yı da seviyorum. Burası çok güzel bir yer Vansh. Sanki büyülü. Harika. Bak bir karar verdim. Bebek doğduğu zaman hep beraber gelelim mi?
Tabii ki de. Riddhima, sana sorduğum soruya cevap verir misin? Uyuma. Sara kim? Sara kim? Hatırla. Hindistan cevizi mi?
Evet, canım çekti. Getirsene.
Riddhima, senin için her şeyi yaparım ama soruma cevap ver. Sara kimdi? Ormandaki seni öldürmek istiyordu. Kim bu Riddhima? Nerede yaşıyor? Söyle.
Biliyor musun?
Heh.
Benim hayattan öyle büyük beklentilerim yoktu. Seninle olduğum için şanslıyım. Seninle çok mutlu bir hayatım var. Senin gibi iyi bir kocam var. Beni çok seven bir koca. Çok şanslıyım.
Seninle olduğum için ben de şanslıyım. İyi ki varsın Riddhima. Sen benim hayatımı güzelleştirdin. Şimdi bunları düşünme, tamam mı? Riddhima, Riddhima. Riddhima dinle. Söyle, Sara kim? Nerede yaşıyor?
Eve geldiğim ilk günü hatırlıyor musun? Evdeki ilk günümdü. Oh. <laughs> Senden o kadar çok korkuyordum ki. Hatta seninle karşılaşmayayım diye Tanrı'ya her saniye dua ediyordum. Büyük VR malikanesi Vansh Singanya.
Şimdi bak.
<laughs> Ne güzel olduk.
Korktuğun adam seni çok seviyor. Riddhima. Riddhima lütfen Sara kim söyle. Nerede yaşıyor?
Sara mı?
Sara evet, nerede yaşıyor?
Sara... O aslında kiralık katil.
Biliyorum, o kiralık katili, evet.
Ve her şeyi biliyor. Sana ve bebeğimize bir şey olmasına izin vermeyeceğim.
Bunu yapacağına adım kadar eminim ben. Bebeğimize hiçbir şey olmayacak. Bu yüzden söyle. Nerede yaşıyor? Söyle. Riddhima lütfen bunu yapma ama. Söyle. Sara nerede kalıyor?
Bunu pek hatırlayamıyorum.
Hadi hatırlamaya çalış, söyle.
8 0 212
Riddhima bu da ne böyle? Bir şifre mi? Telefon numarası mı, plaka numarası mı ha? Bu nedir?
8 0
Riddhima lütfen bu sayılar ne oluyor?
Aziz
Aziz? Uyuma, uyan canım. Söyle, Aziz ne?
Aziz Aziz'den mabedi, mabet yolu,
Aziz'den Kilisesi. Orada ne var? Sara orada mı? 8212 Aziz'den Kilisesi yolu ne şimdi?
kafe.
Evet, Riddhima kafe. Sara oraya mı gidecekti ha? Orada mı yaşıyor? Söyle. Olamaz. 8212 Aziz'den Kilise yolu. Kafe. Gidince öğreneceğim. Burası olmalı. Issız bir yer. 3212 Aziz'den Kilisesi.
Ne istiyorsun? Kimsin sen? O silah ne? Polisi arayacağım.
Polis aramanıza gerek yok. Çok özür dilerim. Sorun çıkarmaya gelmedim ben. Aslında konuşabilir miyiz? Ben bir kızı seviyorum da. İsmi de Sara. Burada çalışıyormuş. Ben de sürpriz yapayım dedim.
İsmi ne demiştin?
Sara.
Burada Sara diye bir kız kalmıyor. Sanırım biri seni kandırmış. Lütfen git.
Aa, tamam. Sizi de rahatsız ettim. Özür dilerim. Görüşmek üzere. Riddhima burayı işaret ediyordu. Sara'nın burayla bağlantısı yoksa Riddhima niye söylesin ki? 3212 Kilise yolu. Ama Riddhima bu serumla nasıl yalan söyleyebilir?
Belki de Riddhima o içiciyi hiç içmedi. Ama bu mümkün değil, gözümün önünde içti.
Üzgünüm Vansh ama bunu yapmak zorundaydım. Vansh bana ne içiriyor? Bu sıvı da ne?
Sanırım Riddhima serumu meyve suyuna dökerken gördü beni. Anladı, biliyor. Ama gözümün önünde içti. İçmedi mi? Ne yaptı acaba? Hadi.
Burada içmek istemiyorum.
İlaçlı meyve suyunu burada dökmüş anlaşılan. Adresi nasıl uydurdu peki? 8212 Aziz'den kilise yolunu nereden biliyorsun sen? Söyle. Sara nerede kalıyor? Söyle bana. Riddhima.
8 0 212.
Bu bir telefon numarası mı yoksa plaka numarası mı? Söyle.
Aziz'den Mabed, Mabet yolu, kafe.
Aziz Kilise yolu.
Kara Mamba'nın kim olduğunu öğrenebilmem için Vansh'ı buralardan uzak tutmam gerekiyordu. Çünkü onu öldürmek istiyor.
Demek öyle tatlım. Ama o 6 saatin sırrını öğreneceğim Riddhima. 2 doz boşa gitti. 3. doz son şansım olacak artık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.